İmamoğlu'ndan C H P kurultayı ifadesi dokuz soruya tek yanıt verdi. Evet, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın C H P'nin dört ila beş Kasım iki bin yirmi üçte yapılan otuz sekizinci olağan kurultayında para karşılığı oy kullandırıldığı iddialarına ilişkin soruşturma kapsamında tutuklanmasının ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İMAMOĞLU şüpheli olarak ifade verdi. İMAMOĞLU sorulara ve tanık beyanlarına tek cevap verdi. Evet efendim, e, soruşturmayı yürüten savcı İMAMOĞLU, Ankara'da yapılan C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayı sırasında e, evet usulsüzlük yapıldığı, kurultayda usulsüzlük yapıldığı iddiaları ve bir kısım parti temsilcilerine menfaat temin ettiği dokuz soru sordu. dokuz soru sordu, iddialara ilişkin soru soruldu. dokuz soru sordu. İMAMOĞLU sorulara tek beyanda tek cevap vermek istediğini belirtti. Evet, üç ila beş isim yeni bir dosyada sahneye çıkarılıyor. Hakkında kurultaydan önce C H P Genel Başkanı Özgür Özel lehine çalışma yaptığına ve finansal destek sağladığına ilişkin tanık beyanlarını reddeden İMAMOĞLU, adına tanık denilen ancak tanık olmayan aynı üç ila beş isim var. Her seferinde yeni bir dosyada yeniden sahneye çıkarılıyor. Ya benim ya da partimin üzerine yeni bir iftira kurgulamakla görevlendiriliyor ifadelerini kullandı.